Yine sezerim, demir topuz ile başını ezerim, başını ezerim. Ay bazım balazım, geri gel kuzum,
Hadi benim otur benim otur.
Hey hey, yine de hey hey, yine de hey hey. Kendi kendisini bilmeli adam, bilmeli adam. Herkes sana ise almalı adam, almalı adam. İyi kötü her ne
Kaç geliyor? Abi yine de yapıyordu bir şey bu işi ya. Zanaatların üstünde.
Alo merkez. Ulacık 2C 7B bölgesine acil ekip. Acil ekip. Çamları yaktılar.
Bir tabanca alın gelin de. Burada da daha mermi var abi. Ha. Stokladı herhalde kıştan beri. Özcan, hey ben nerede oğlum? Deden tabanca alın.
Siz ne ediyorsunuz burada bakalım?
Vallahi biz bir şey yapmadık.
Siz çam kesmek yasak olduğunu bilmiyor musunuz?
Biz emeleyiz. Emeleyiz, emele.
Sizi kim buldu?
Adamın birini tanımıyor.
Kimin bu tarla?
Gülü Gülü diye bir adamınmış. Biz de bilmiyoruz.
Siz suç işlediğinizin farkında değil misiniz?
Babaları kimmiş bunlar? Babaları.
Kim bu adam? Nasıl ulaşıyoruz bu adama?
Biz evlatlıkız, bizim babamız yok.
Arayın bakalım bu adamı.
Mesela ah de ben bilmiyorum.
Arayın bu adamı.
Telefon yok vallahi. Ben veririm sana telefon. Konuş. Alo. Baba.
Hey! Hey oğlum. Zaten oğlum sizin başınıza bu geldi. Bu iş gelecekti zaten. Siz birbirinizi dövüyordunuz zaten siz. Ağayı mı? Lan oğlum ağa kaçtı lan. Dur bakalım. Ya biz yakalandık ya.
Şefim, biz bu ormanı affedin bizi bugünlük. Burası bir köy merasıydı. Köy merası olarak biz bunu bilmeyerek ağa bize tarif etti. Ama köy merası diye bize şey yaptı. Ama biz şahıs olarak girmedik bu meraya. Köy merası diye biz girdik buraya, köyün şeysi diye. Ama ağanın çıktı şimdi. Biz sizden özür diliyoruz. Biz de burayı ekelim. Bu sene tohum alalım. Yeni sene bayrama bize bir gelir yapsın bu tohum yani.
Şimdi siz kim oluyordunuz? Sakinlen. Şimdi Ulacık merası ise ben bunu muhtardan duymak isterim. Hani muhtarınız gelsin. Ayrıca bana kanıt gösterin bura mera. Tapusu nerede bu tarlanın? Tapusunu bulun. Tamam, tapusunu getirin.
Şefim. Şefim tapu burada, burada. Ben alır gelirim çabucak hemen. Tapumuz burada. Ya. Ne oğlum ve. Bak. Kapı gibi aynı kapı, kapı. Tapuya bak hay. Tapu demişsin ya. Kapı, kapı.
Dayı. İki be. Şimdi dayı, tamam doğru diyor. Ulacık köyü merası yazıyor, şahsa ait değilmiş. Size bir Allah'ın kulu gidip ormandan izin alın demediler mi?
Ya biz bilmiyorduk ya. Ne bilsek?
Ben muhtarı çağır. Muhtarı bilirim ben.
Muhtar yok.
Muhtar gelmeden olmaz.
Muhtar gelirse ceza yeriz biz.
Muhtarı çağır bakalım.
Muhtarım gel buraya ya. Biz bir hata işledik. Bizi affetsin bu ormancı.
Şimdi tapu var. Tapuyu görüyorum. Sizin hiç tütün almak aklınıza gelmedi mi?
Evet.
Muhtar olmuşsunuz. Evet. Devlet memuru sayılırsınız. Kanunları da biliyorsunuz. Bana devletin verdiği kanunlara göre ceza uygulamak zorundayım.
Yeni muhtar olduğumuz için bizi affedin yani.
Yeni muhtar oldunuz. Sen bu şeye, camiaya yeni geldin herhalde. İşin yolun suyunu bilmiyorsun. Var mı bir şeyler? Ha? Var mı bir şey? Sen iki çay söyle kahveden bakalım da. Sen iki çay söyle.
Tamam, ayarlar çayı.
Sen dur sen. Çayı söylesin bakalım da. Çayı söyle.
Tamam, çayı söyleriz.
Kahveci Metin var burada. Ben biliyorum onu. İki çay söyle sen bakalım.
Metin dayı iki çay.
Gelsin bakalım çay da. Biz de oturalım. Gel sen, biz de oturalım. Sen çökün. Çökün bakalım. Çökün.
Evet, programımıza ana haber bültenleriyle devam ediyoruz. Mahallemizin yeni tavuk tüccarlarından Kerem Demirel'in gündüz vakti tavuklarına tilki saldırmıştır. Tilkiye sinirleyip kafana takan Kerem Demirel kümesin önünde 4-2 nöbetine başlamıştır. Kendisine hayırlı vazifeler diliyoruz. Mahalle sakinlerimizden Muzaffer Sönmez, yıllardır hayalini kurduğu zenginliğe, enişlerinin ve babasının çıkarmış olduğu sontaja çökmüş ve geçen seneki cacıktan bir şey anlamayan Muzaffer Bey, bu sene sektör değiştirip tütün yetiştirmeye başlamıştır. Ama ne yazık ki kör talih yine yakasını bırakmayıp daha tütünden verim alamadan kolunu çıkarmıştır. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletir, kendisine kurşun döktürmesini tavsiye ediyoruz. Mahallemiz güvenlik işlerinden sorumlu Halil Şener, kuzuların kaşağını temizlemek amacıyla mahalle sakinlerimizden Özkan Şener'e traktörü yanaştırmasını istemiştir. Traktörü yanaştırıp evine inen Özkan Bey, kasa dolduktan sonra kasanın altını temizlemek isteyen Halil Bey traktörü biraz ileri almak isteyince traktörün hakkından gelemeyip Zafer abinin bahçe yapısından aşağı kaçırmıştır. Ve Özkan Bey'in arabasına vurmuştur. Kendilerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Mahallemizin hem esnafı hem de çalgıcısı olan Cengiz Korkmaz'a pontul kayışı alvecek sponsor bulunmaktadır. Bekir tarlasında domates aşısı dikerken pontulu belinde durmayan ve çatalı gözüken Cengiz Bey'e Sütçü Ramazan dayı utancından dolayı damlama borusu dolayıvermiştir. İlanen duyurulur. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
İzzet, İzzet abi çay geldi, otur bakalım. Otur bakalım. İzzet abi, ne diyor muhtar daha körpe. İşi oradan bilmiyor.
Gülüm tam sabunlamalık.
Sabunlamalık. Görsün bakalım, hadi bakalım.
Evet muhtarım, sizden bekliyoruz bir şeyler ya. Yoksa biliyor musunuz kendiniz de bu işte.
Ben bakmıyorum. Yeterse tamam de yüzümü dönmeyeceğim.
Muhtar, ya bizim parayla işimiz yok. Bize az şöyle daha okkalı şeylerden bulamaz mısın? Ya şefim, bu temelli çok mu acemi yoksa? Hı? Şeyse develer varmış bundan oralarda.
Ne?
Develer varmış, develer. Allah canını almasın be.
İzzet, yaktın başımı İzzet.
Durun. Abi bu köyün muhtarı nerede? Selamünaleyküm.
Komutanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Bir dakika Ormancı, bir dakika, bir dakika. Deminden beri seni izliyor. Burada olmaz. Dur, dur. Burada deminden beri kanundan bahsediyor. Durmuyor, dur sen, dur. Evet muhtarım. Duyduğuma göre ormancı köyümüzü basmış. Bir ihbar aldık. Ama